Dar vajenler, sıkı vajenler son yılların en popüler konularından biri. Kadınlar dar olacak, küçük olacak, erkekler geniş olacak, büyük olacak. Abi bu bir tezat değil mi? Vajen nasıl genişler? Biz ne zaman bu vajen genişlemiş, daraltmak lazım deriz? Biraz bunları konuşmak istiyorum bu videoda. Vajen normal şartlarda eğer bir kronik hastalık yoksa, beslenme problemi yoksa, metabolizma hastalığı yoksa, geçirilmiş bir cerrahi yoksa kendi kendine durduk yerde bir kere genişlemez. Cinsel ilişkiyle asla genişlemez. Vajen çünkü esneyen bir organdır. Peki ne zaman genişler? Eğer zorlu ve çoklu doğumlar yaşadıysa bir kadın ve beslenme problemi varsa, daha doğrusu beslenme problemi demeyeyim de herkes sağlıklı besleniyor son tahlilde ama yediğimiz içtiğimiz çok sağlıklı değil ve günlük yaşantı içinde aktivitemiz çok az. Bunlara bağlı olarak bağ ve kas dokusu kendi mukavemetini kaybediyor. Böyle bir kas ve bağ dokusuna sahip bir beden zorlu ve çoklu doğumlar yaşadığında vajen gerçekten oradaki dokuların hasarına bağlı olarak genişleyebilir, sarkmalar olabilir. Hatta biz muayene sırasında bile bu vajenin gerçekten normalden daha geniş olduğunu fark edebiliriz. Böyle bir durumda kadın ne yaşar kendi sağlığı açısından? İşte sarkan dokularla beraber idrar kaçırma olabilir, gaz çıkışı olabilir, ilişki sırasında ses gelmesi olabilir ve rahmin çok sarkmasına bağlı aşağıya doğru kasıklarda baskı hissi, ağrılar, bel ağrısı olabilir. Cinsel ilişki sırasında ağrı olabilir ve en çok şikayet de cinsel ilişki sırasında tatminsizlik yaşayabilir ve bu tatminsizlik hem eşe hem kadının kendisine ait olabilir. Böyle bir durum olduğunda veya kadın bu şikayetlerden herhangi birisine sahip olursa vajenle ilgili öncelikle yapmamız gereken oradaki dokuları, özellikle kas dokusunu güçlendirmek. Yani gerekli hareketlerle kas dokusunu güçlendirmek, doğru beslenmeyle kolajen dokuyu, bağ dokuyu daha güçlü hale getirmek. Birincil yapmamız gereken bu arkadaşlar. Çünkü geniş vajeni ameliyatla daraltmak çok kolay. Biz oradan belli bir doku parçasını çıkartırız, keseriz, dikeriz, vajen daralır. Ama oradaki doku mukavemetini sağlamadığımız için ilerleyen yaşlarda tekrar aynı sıkıntılarla karşılaşabilirsiniz. Artı biz orada bir cerrahi işlem yapıyoruz. Her ne kadar doğru şartlarda yapılsa da her zaman cerrahi işlemlerin bir takım riskleri var ve cinsel tatmini sağlamak için darlıktan ziyade dokunun mukavemeti, dokunun gücü, dokunun kasılıp gevşemesi, kasılma gücü Çok daha faydalı hem kadın için hem erkek için. Onun için benim tavsiyem, eğer böyle bir problem yaşıyorsanız, mesela çok fazla kilonuz varsa önce kilo verin, yaşam şekliniz çok sedanterse, hareket etmiyorsanız doğru hareketleri yaşamınızın bir parçası haline getirin. Özellikle pelvik bölgeyle ilgilenen fizyoterapist arkadaşlardan gerekirse destek alarak pelvik bölgeyi güçlendirici, sadece Kegel egzersizleri genellikle yetmiyor. İnternete girip bakabilirsiniz, Kegel egzersizleriyle ilgili bir sürü bilgiye rastlayabilirsiniz. Ancak sizin hangi kas grubunuzu nasıl çalıştırmakla ilgili bazen bir destek almanız gerekir. Bu desteklerle beraber en az düzenli altı haftalık bir çalışma sonrasında ciddi farkların olduğunu göreceksinizdir. Eğer bu farkları yakalıyorsanız bu egzersizlere devam edeceksiniz. Bu çalışmalarla beraber yeterince bir değişiklik olmuyorsa o zaman evet, cerrahi olarak vajeni daraltabiliriz. Son tahlilde hep söylüyorum, öncelikle bize verilen dokuyu korumak lazım. Nasıl? Yaşam şeklimizle, beslenme alışkanlıklarımızla, zihin beden bütünlüğünde bedenimizle gerçek bir barışı sağlayarak öncelikle doğru bir tavır içinde olmamız lazım. Ancak her şeye rağmen vajinal bir genişleme olduysa tabii ki cerrahiyle de vajen daraltma operasyonlarını rahatlıkla yaptırabilirsiniz. Sevgiyle kalın efendim.